Samsung'un benzersiz teknolojileriyle dolu şık tasarımlı televizyonları arasından seçim yapmanız için buradayız. Şimdi iki mükemmel Q L E D'le karşınızdayız. Bakalım tercihiniz hangisi olacak? Samsung'un benzersiz Q L E D T V'lerinden Q yetmiş R ve Q seksen R. Seçim sizin. Başlayalım. Önce tasarım. Artık televizyonu değil, görüntüleri izleyeceksiniz. İki modelde sınırsız tasarımıyla çerçevelerinizi kaldırıyor, evinizin dekoruyla da birleşmeyi ihmal etmiyor. Geniş ekran boyutu seçeneği isteyenler için Q yetmiş R elli beş, altmış beş, yetmiş beş ve seksen iki inç boyutlar sunarken Q seksen R elli beş ve altmış beş inçle kararını vermiş olanları bekliyor. Tek bir kablo, mükemmel bağlantı. Q seksen R tek bağlantı özelliğiyle tek bir kabloyla T V'nizi farklı kaynaklara bağlamanızı sağlar. Üstelik duvara sıfır montajla Q L E D'iniz duvarınızın ayrılmaz bir parçası olur. Teknoloji konuşmaya başlayalım mı? Performansı yükselten Quantum Processor dört K her iki modelin öne çıkan özelliği. İzlediğiniz her sahne gerçek zamanlı analiz ediliyor, parlaklık düzeyi, sesler, görüntü optimize ediliyor. Size de bu muhteşem deneyimi yaşamak kalıyor. Renklerle aranız nasıl? Q L E D yetmiş R ve Q L E D seksen R'nin mükemmel. Quantum Dot teknolojisiyle yüzde yüz renk hacmi her türlü parlaklık koşulunda bile ışığı nefes kesici renklere dönüştürüyor. Bir görüntü hayal edin, aydınlık ve karanlık sahneler izliyorsunuz. İşte burada devreye Direct Full Array giriyor ve gelişmiş arka ışıklandırmasıyla görüntüdeki en ince ayrıntıları bile mükemmel ayrıntılar sağlıyor. Q yetmiş R H D R'ın yeni düzeyi Quantum H D R sekiz X ile ayrıntıları gözler önüne sererken Q seksen R Quantum H D R on iki X ile her ayrıntıya tıpkı bir yönetmen gibi hayat veriyor. Q seksen R'yi salonunuzun istediğiniz yerine konumlandırın. Çünkü istediğiniz yerden izleyebilirsiniz. En sevdiğiniz koltuğunuza kurulun ve ultra seyir açısıyla her açıdan her ayrıntıyı görün. Ve artık evinizin ambiyansına uyum sağlayan bir Q L E D'iniz olacak. Her iki modelde de bulunan ambiyans moduyla artık evinizde siyah bir ekran bulunmuyor. Q L E D'iniz evinizin dekorunu tamamlıyor. Tek kumandayla her şeyin kontrolü elinizde. Her iki modelde de tek kumanda özelliğiyle mevcut tek bir kumanda uyumlu cihazlarınızı ve bu cihazlardaki tüm içeriği kontrol etmenizi sağlıyor. Samsung'lu olmanın avantajları da iki modelde de hayatınızı kolaylaştırıyor. Samsung SmartThings uygulamasıyla telefonunuzdan T V'nizi kolayca kontrol edebilirsiniz. Teknoloji, şıklık ve tasarımla göz dolduran iki Samsung Q L E D T V karşınızda. Şimdi seçim sizin.